Merhaba arkadaşlar, Altın Skor yine size ödüller dağıtmaya devam ediyor. Bayram özel çekilişimiz başladı. Bu çekilişte sizlere bir adet krampon, bir adet milli takım forması ve bir adet futbol topu hediye ediyoruz. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Çekilişimiz 29 Ağustos sona erecek. Kazananlar videolarımıza yorum yapıp like atan abonelerimiz arasından seçilecektir. Şimdi büyük bir sürprizim var size. Eğer 29 Ağustos'tan önce hedeflediğimiz 5000 aboneye ulaşırsak hediyelerimiz ikiye katlanacaktır. Herkese bol şans. Futbola nasıl başladınız? Sanırım herkesin ortak cevabı çocukken babamla, abimle oynarken başladım olur. Veya bir takımı tutmaya nasıl karar verdiğini sorun futbol severlere. Onların da cevabı babam bu takımı tutuyordu, ben de o takımı tuttum gibisinden olur. Bazen bir takımla bağınız daha kundaktayken oluşur. Her anne baba tuttuğu takımın bebek eşyalarını veya yatak odası takımını tuttuğu takıma göre alır oldu. Böyle büyüyen ve çocuk yaşlarda futbola başlayan bir çocuğun tek hayali bir gün o takımda gerçekten oynayabilmek olur. Kimisi yarı yolda pes eder, kimisi çok büyük emekler sarf eder ama yeterli olmaz. Kimisi de gerçekten yetenekli ve çalışkandır. Tuttuğu takımın formasını terletir. İşte bugün sizlere çocukken tuttuğu takıma transfer olmuş futbolculardan oluşan en iyi 11'imizi anlatacağız. Listemizin kalesini koruyan isim geçtiğimiz aylarda futbolu bırakmış olan ama çocukluğundan beri tuttuğu takımın kalesini hiç bırakmamış olan Volkan Demirel. Aileden Fenerbahçeli olan Volkan çocuk yaşlarda mahalle aralarında top oynarken bile üstünde sarı lacivert renkler vardı. Okul takımında oynarken arkadaşlarıyla birlikte Kartalspor'a transfer oldu. 2000 yılında A takıma yükseldi. 2002 yılında artık taraftarı olduğu takım olan Fenerbahçe'ye transfer oldu. Zaten bir oldu, pir oldu. 21 yaşında girdiği Fenerbahçe kapısından 38 yaşında emekli olana kadar hiç çıkmadı. Fenerbahçe'nin kalesini korurken takımın kaptanlığını, yeri geldi abiliğini de yaptı. Dile kolay, tam 396 maça çıktı sarı lacivertli formayla ve sayısız kupalar kazandı. O şimdilerde emekli ama kalbi çocukluğundan beri Fenerbahçeli. Listemizin sağ bekinde genç olmasına rağmen 7 göbek Liverpool'lu olan Trent Alexander-Arnold var. Ailesi onu 6 yaşında Liverpool altyapısına yazdırdı. A takım oyuncularının elini tutarak maçların açılış seremonilerine çıktı. Çocukluğunun takımının altyapısından başlayarak A takıma kadar yükseldi. 16 yaş altı ve 18 yaş altı takımlarında kaptanlık yaptı. Hücuma yönelik oyunuyla çalıştığı tüm hocalardan övgü aldı. Liverpool'un efsane ismi Steven Gerrard onun hakkında geleceği parlak oyuncu olarak bahsetti. 2019-2020 sezonun çocukluğunun takımı Liverpool'da İngiltere Premier Lig şampiyonluğunu yaşayarak 30 yıl sonra gelen kupada pay sahibi olarak ailesini ve kendisini sevenleri gururlandırdı.
Listemizin stoperlerinden ilki Juventus forması giyen Matthijs de Ligt. Aslında onu Melih Demiral'dan dolayı tanıyoruz. Aynı mevki için savaşıyorlar. Melih 85 milyon euroluk De Ligt'tan formayı kapmıştı. Fakat Melih sakatlanınca formasını geri aldı De Ligt. Ajax altyapısının yetiştirdiği en önemli stoperlerden olan De Ligt henüz 16 yaşındayken performansıyla kendini gösterdi. Uzun boyunun etkisiyle stoperde iyi işler çıkaran futbolcu 85 milyon euroluk rekor bir bedelle çocukluğunun takımı Juventus'a transfer olmuştu. Transferinin ardından üstünde Juventus formasıyla çocukluk fotoğrafını sosyal medyadan paylaşarak çocukluğunun takımına transferini kutlamıştı. Listemizin diğer bir stoperi geç de olsa çocukluğunun takımına kavuşan Sadık Çiftpınar. Adana Seyhan Belediyespor altyapısıyla başlayan futbol kariyeri ilerleyen yıllarda U17 milli takımıyla taçlanmaya başlamıştı. Çocukluğundan beri tuttuğu Fenerbahçe'nin seçmelerine gitmiş ancak orada kendisine yapılan haksızlıklardan ötürü Galatasaray'ı tercih etmiştir. Oyun tarzı ve saç stiliyle yerli Puyol olarak adlandırılan Sadık, Galatasaray U18 ve Galatasaray U21 takımlarında oynasa da Galatasaray profesyonel sözleşme imzalamayınca Akçaabat Sebat'a gitti. Feyyaz Uçar'ın isteğiyle Malatyaspor'a transfer edildi. Malatyaspor'la şampiyonluk yaşadı ve Süper Lig'e çıktılar. 2019 yılının ilk günlerinde çocukken torpil nedeniyle kızıp gitmediği Fenerbahçe'ye bu sefer profesyonel olarak transfer oldu. Çocukluğundan beri tuttuğu takım olan Fenerbahçe'nin defansını koruyan isim oldu. Listemizin sol bekinde genç yaşta tuttuğu takımda forma giymeyi başarabilmiş olan Real Madrid forması giyen Marcelo bulunuyor. Brezilya'da yetişen Marcelo, Real Madrid'i çocukluğundan beri tuttuğunu, bence Brezilya ya da dünyanın herhangi bir yerindeki çocuklara ne olmak istedikleri sorulursa ve futbolcu cevabı alınıyorsa, sonra hangi takımda oynamak istediklerini sorulursa hepsi Real Madrid cevabı verir. Ben de o çocuklardan biriydim diyerek anlatıyordu. 2006 yılına kadar Brezilya'nın Fluminense takımında oynadı. Ardından Real Madrid'e transfer oldu. Marcelo, Real Madrid'in efsane futbolcusu ve bir dönem Fenerbahçe forması giymiş olan Roberto Carlos'un yeni versiyonu olarak gösterilmişti. Real Madrid'le sayısız başarılara imza atan Marcelo halen çocukluk hayali olan takımda oynuyor. Orta sahanın ilk ismi ön libero pozisyonunda görev alan Galatasaray forması giyen Ömer Bayram. Ömer Bayram Hollanda takımlarından NEC Breda altyapısında yetişmiş ve A takıma yükselmeyi başarmış.
Çocukluğundan beri Galatasaraylı olsa da sarı kırmızılı formaya ulaşması biraz zaman almış. Hollanda'dan sonra Kayserispor ve Akhisarspor'da geçen 6 yılın ardından 2018 yılında hayallerinin takımı olan Galatasaray'a transfer oldu. Transferin ardından şu anda çocukluğumdan beri hayran olduğum Şampiyonlar Ligi'nde hayallerimdeki takım olan Galatasaray'la oynuyorum. Bu harika diyerek çocukluk hayalini gerçekleştirmenin sevincini yaşamıştır. Sarı kırmızılı takımda birçok maçta ilk 11'de yer almış ve başarılı performanslar sergilemiştir. Orta sahadan bir diğer isim dünyanın en iyi orta saha ve ön liberolarından biri olan Andres Iniesta. Iniesta gerçek bir Barcelonalı olarak doğdu. Çocuk yaşlarda Barcelona altyapısına yazıldığında belki o bile bu kadar büyük bir kariyer beklemiyordu. Yeteneğiyle kısa sürede keşfedildi Iniesta. A takım formasını 18 yaşında giymeye başladı. 2 sezon sonra ilk 11'in ve Barcelona orta sahasının vazgeçilmez ismi oldu. Yaptığı asistlerle, çalımlarla ve akıl dolu paslarıyla futbol severlerin aklını başından aldı. Hatta Messi'nin gollerinin çoğunda Iniesta asisti vardır. Altyapıdan itibaren 22 yıl formasını giydiği Barcelona'da onlarca kupa kazandı ve Barcelona efsaneleri arasına ismini yazdırdı. Barcelona'ya veda ederken Camp Nou'da taraftarlar da kendisi de gözyaşlarına boğuldu. Forvet arkası pozisyonundaki isim Galatasaray'da Emre Akbaba. Emre Akbaba çocukluğundan beri aileden Galatasaraylıydı ve gençlik yaşlarda Galatasaray'ın maçlarına gidiyordu. Taraftar olarak girdiği Türk Telekom Arena'ya futbolcu olarak da girmeyi başardı. 2012 yılında Fransa'dan Türkiye'ye gelerek Antalyaspor altyapısında oynamaya başladı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor'da profesyonel futbol hayatına geçen Emre Akbaba 2013 yılında Medical Park Antalyaspor'a dönüş yaptı. Antalyaspor ve Alanyaspor arasında gidip geldi 5 yıl boyunca. Alanyaspor'un 1. Lige yükselmesinde pay sahibi oldu. 2018-2019 sezonu sonunda Galatasaray ve Fenerbahçe arasında yaşanan transfer düellosunun ardından Galatasaray'ı çok isteyen Emre Akbaba sarı kırmızılı takıma transfer olarak çocukluk hayalini gerçekleştirdi. Listemizin sağ kanadındaki isim son yıllarda ülkemizden yetişen en önemli futbolcularından biri olan Yusuf Yazıcı. Trabzon'da olan her çocuğun hayali mahalle aralarından çıkıp bir gün bordo mavili takımda forma giymektir. Her Trabzonlu gibi Yusuf Yazıcı da Trabzonspor sevdalısıydı. 8 yaşında çıktığı deneme maçının 20. saniyesinde attığı golle kendini gösteren Yusuf Yazıcı Trabzonspor altyapısına alındı. Altyapının her yaş grubunda başarılı şekilde forma giydikten sonra A takımla profesyonel sözleşme imzaladı. A takımla geçirdiği harika 4 sezon ardından Avrupa kulüplerinin radarına girdi ve Fransa'nın Lille takımına transfer oldu.
Listemizin sol kanadındaki isim yaptığı akıl almaz çalımlarla gözlerimizde şölen havası yaratan Neymar. Brezilya'nın Santos takımının altyapısına 11 yaşında girdi Neymar. Çocuk yaşlarda futsal ile başlayan futbol hayatı sayesinde çok iyi çalımlar atabilmekte. Özellikle dar alanda topla iyi işler çıkarmasıyla yükseldi. Çocukken Neymar iki takımı birden tutuyordu. Amacı İspanya'nın büyük takımlarında oynamaktı. Küçükken onunla yapılan bir röportajda Barcelona ve Real Madrid'de oynamak istediğini belirtmişti. 2013 yılında Barcelona'ya transfer olarak çocukluk hayalini gerçekleştirdi Neymar. 2018-2019 yılında Paris Saint Germain'e transfer olan Neymar ilerleyen yıllarda diğer bir çocukluk hayali olan Real Madrid'e transfer olmak istiyor. İlk 11'imizin forvetinde Fenerbahçeli Vedat Muriç var. Aslen Kosovalı olan Vedat Muriç çocukluğundan beri Fenerbahçe sevdalısı. Hatta Kosova Fenerbahçeliler Derneği üyesi. Ancak onun çocukluk hayali olan Fenerbahçe'ye kavuşması kolay olmadı. Kosova altyapılarına başlayan futbol hayatını 2011 yılında profesyonelliğe taşıdı. 2014-2015 sezonunda Giresunspor'a transfer oldu. Başarı basamaklarını yavaş yavaş çıkan Vedat Muriç'in sonraki durağı Süper Lig ekiplerinden Gençler Birliği oldu. Gençler Birliği'nden sonra Çaykur Rizespor'da da başarılı performans sağlayan golcü oyuncu 2019-2020 sezonu başında Avrupa kulüplerinin teklifine rağmen çocukluk hayali olan Fenerbahçe'yi tercih etti. Havadan ve yerden gol vuruşları mükemmel olan futbolcu çocukluk hayali olan Fenerbahçe'de bu sezon 17 gol attı. Hayal etmenin yaşı yoktur. Ancak çocukken kurulan hayaller adeta tüm dünyamız olur. O dünyanın içinde yaşar, sonuna kadar inanır ve o hayal için her şeyi yapacak gücü buluruz kendimizde. Yaşı büyüdükçe hayalleri bir kenara bırakmayan çocuklar ise o hayallerine er ya da geç kavuşuyor. Hiçbir şey hayal kurmadan elde edilemeyeceği gibi o hayalin peşinden koşmadan da elde edilemiyor. En önemlisi o hayale sıkı sıkı sarılmak ve gerçek olması için elinden geleni yapabilmek. İşte çocukluk hayalini gerçekleştiren futbolcular. Bugün sizler için çocukluk hayalini gerçekleştiren ilk 11'imizi derledik. Umarız beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.